Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine Gaziantep'imizin meşhur yöresel yemeklerinden bir tanesi olan cacıklı Arap köftesi tarifiyle geldim. Cacıklı Arap köftesi nasıl yapılır? Elimden geldiği kadar tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Hadi gelin sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, öncelikle yemeğimizin köftesini hazırlıyorum. Benim bugün biraz bileğim ağrıdığı için öncelikle robotta biraz çekmek istiyorum. Ve bunun için bir su bardağı köftelik bulguru robotun içerisine ekledim. Ve üzerine bir su bardağı normal içme suyu, sıcak su ya da ılık su değil, normal içme suyunu ekleyip şöyle bir kaşığın tersiyle karıştırdıktan sonra yaklaşık beş dakika kadar dinlendiriyorum. Yaklaşık beş dakika kadar dinlendirdikten sonra bir adet orta boy kuru soğanı şöyle gelişigüzel robotun içerisine doğruyorum. Soğanın ardından iki yemek kaşığı tepeleme unu ekliyorum. Unu da ekledikten sonra baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyip robottan çekmeye başlıyorum. Ben her zaman bileğim ağrıdığında ya da işim acele olduğunda köftelerimi bu yöntemle yapıyorum. Gerçekten çok pratik oluyor. Sizlere de fikir olsun diye paylaşmak istedim. Evet, yaklaşık beş dakika kadar robottan çektikten sonra gerçekten bu şekilde köftelik bulgurumuz çok yoğurma istemeden çabucak yumuşayabiliyor. Hazırladığım köftelik bulguru tırnaklı leğenin içerisine alıyorum. Eğer sizin bu şekilde leğeniniz yoksa hiç fark etmez. İstediğiniz geniş bir kabın içerisinde de aynı işlemi yapabilirsiniz. Köftelik bulgurun içerisine üç yüz gram yağsız kıymayı da ekleyip yoğurmaya başlıyorum. Köftelik bulgura biz burada Antep'te köftelik simit deriz. Eğer simit dersem kesinlikle şaşırmayın, dil alışkanlığından. Köftelik bulguru robotta çektiğimiz için çok fazla yoğurmamıza gerek yok. Sadece eklediğimiz kıymayı içerisine yedirmemiz yeterli olacaktır. Evet, yoğurma işlemi bittikten sonra ekşili köfte kadar değil, biraz daha büyük parçalar koparıyorum.
Ve yuvarladığım köfteleri delikli makarna süzgecinin içerisine alıyorum. Köfteleri delikli süzgecin içerisine alıyorum çünkü buharda haşlayacağım. Bu şekilde yaparsanız gerçekten köfteleriniz çok lezzetli olur. Köfteleri buharda haşlamak için uygun bir tencerenin içerisine bolca su koydum ve su kaynamaya başladıktan sonra süzgeçteki köfteleri tencerenin üzerine koyuyorum. Ve daha sonra üzerini uygun bir kapakla kapatıyorum ve ara ara köfteleri şöyle sallayıp ters düz ediyorum. Evet, dediğim gibi bu şekilde buharda yaparsanız köfteleriniz gerçekten çok lezzetli olur. Ama bu şekilde tabii ki de yapmak istemezseniz makarna gibi suda haşlayıp süzebilirsiniz. Evet, bütün köfteleri bitene kadar aynı işlemi yapıyorum. Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, ben de bu arada bütün köfteleri buharda haşladıktan sonra tencerenin içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ekledim ve tereyağı eridikten sonra baharatlarını ekliyorum. Kullandığım baharatlar bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber, bir çay kaşığı karabiber ve çok az da tuz ekleyip şöyle baharatları güzel bir şekilde kavuruyorum. Baharatlar ve acı miktarı gözünüze fazla gelirse damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hazırladığım sosun içerisine köfteleri ekledikten sonra ocağın altını kapatmıyorum ve kısık ateşte güzel bir şekilde sosunu tamamen çekmesi için beş dakika kadar kavuruyorum. Evet, kısık ateşte yaklaşık beş dakika kadar kavurdum ve köfteleri sosunu çok güzel bir şekilde çekti. Sizin de gördüğünüz gibi köftelerimiz nefis gözüküyor.
Evet, yemeğimizin köftelerini hazırladıktan sonra cacığını yapmaya başlıyorum. Yemeğimizin cacığı için dört diş sarımsağın içerisine bir çay kaşığı tuz ekleyip havanda güzel bir şekilde eziyorum. Ve daha sonra beş yüz gram süzme yoğurdun içerisine ekliyorum. Sarımsaklı yoğurdumuz da bu şekilde hazır. Sarımsaklı yoğurdun ardından bir demet semizotunu çok küçük olmayacak bir şekilde doğruyorum. Cacıklı Arap köftesini biz kış ayında pazıyla, ıspanakla da yapanlar var. Bahar ve yaz aylarında ise pirpirimle yapıyoruz. Biz semizotuna burada pirpirim diyoruz. Semizotlarını yani pirpirimi de doğradıktan sonra bir kabın içerisine alıyorum ve hazırladığım sarımsaklı yoğurdu içerisine ekliyorum ve güzel bir şekilde karıştırıyorum. Cacığımız da bu şekilde hazır. Evet, sıra geldi yemeğimizi servis etme aşamasına. Öncelikle servis tabağının içerisine hazırladığım cacığı ekliyorum. Cacığı servis tabağına aldıktan sonra şöyle kaşığın tersiyle küçük bir havuz yapıyorum ve hazırladığım köfteleri döküyorum. Bütün köfteleri de servis tabağının içerisine aldıktan sonra yarım yemek kaşığı tereyağının içerisine biraz toz biber yaktıktan sonra isteğe bağlı yemeğin üzerine gezdiriyorum. Evet, dediğim gibi en sonda isteğe bağlı biberli yağ da döktükten sonra yemeğimiz servise hazır. Evet, Gaziantep'imizin meşhur cacıklı Arap köftesi bu şekilde. Elimden geldiği kadar tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım beğenip sıkılmadan izlemişsinizdir. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.